Evet, şimdi eğlenceli bir ödevle karşınızdayım. Find the missing letters. Eksik harfleri bul. Eksik harfleri bulup yazıyoruz buraya. Şimdi soran olacaktır. Teacher, biz buradaki resimleri çizecek miyiz? Çizemem <laughs> diyenler de olabilir. Çocuklar, isteyen çizsin. İsteyen velisinden de yardım alarak çizebilir. Ama çizmek zorunda da değilsiniz. Ödev yaparken sayısını yazarsınız. One. Yanına da kelimeyi yazarsınız. Şimdi nasıl yapılacağını gösteriyorum. Birinci örnek yaptım ben. Resme baktım. Bu resimler ipuçları. Çizemeyecek olanlar telefondan da resme bakıp ipucunu alabilirler görüntüden. Resme baktık. Termometre kıpkırmızı olmuş. Çok sıcak anlaşılıyor. Güneş de var burada. Bana da harfler verilmiş. Yani iki tanesi verildi burada aslında. H and T. H, T. H ve T harfleri verilmiş. Ortadaki verilmemiş. Oraya bir çizgi çekmiş. Eksik harf orada. Ben oraya eksik harf olan O'yu yazdım. Hot kelimem ortaya çıktı. Two, buna bakalım. R, N, Y. Böyle bir kelimemiz var. Hava durumlarında. Buradan da resme baktım. Yağmurlu olduğunu anladım. Hemen size verdiğim kelime listesinden yardım alarak eksik olan harfleri buraya siz yazıyorsunuz. Şimdi altında da bir ödev var. Aslında yine aynı ödev diyebiliriz. Burada da yine eksik olan harfleri yazıyorsunuz. Bakın, ben yine numaraladım. Bunlar da resimde yok zaten. Aynı bu şekilde deftere yazıyorsunuz. Yine kelime listenizden yardım alarak, bakın benim size göndereceğim kelime listesinden yardım alın. Eksik harfleri dolduruyorsunuz.